Ne yapıyorsunuz Neriman Hanım?
Aval aval bakacağına gel de yardım et Hediye.
Ne yapacağım?
Ne kadar kesici, delici alet varsa hepsini kutuya dolduracağız. Hayırdır? Sen nereye gidiyorsun?
Mezarlığa gidecektim.
Yok yok, şimdi gitme, işimiz var. Meral gelince başsağlığı dilersin. Heh. Hadi, hadi.
Bunları niye kutuya koyuyorsunuz Neriman Hanım?
Şimdi bu Meral'e hiç belli olmaz. Allah göstermesin, intihar etmeye falan kalkışır. Ne kadar delici, kesici alet varsa hepsini saklayacağım. E artık sen de plastik olanlarla idare edersin. Bizim niye testeremiz var Hediye?
Tamire gelen ustalar bıraktı. Ben de lazım olur diye saklamıştım.
Ay bunu da koy içine, bunu da koy. Bunlara hiç belli olmaz. Vallahi ikinci sayfa haberi oluruz Hediye. Koy, koy, koy. Hadi al kolyeyi. Şimdi odaya çıkalım bakalım orada neler bulacağız. Hadi yürü, yürü. Koy şuraya koy. Şunları da al Hediye, kutuya koy. Heh. Al şunları da. Eczacı deposuna dönmüş burası. Bundan sonra odada hap bulundurmak yasak. İlaç isteyen bana gelecek. Zaten kontrol edeceğim. Ama sen sakın çocuklara söyleme.
Baskın gibi mi yapacaksınız yani?
Evet. Meral'in yatağı hangisiydi?
Şurası.
Heh. Şunu da al. Allah Allah. Şunları da al. Şunları da koy.
Ay onu niye söktünüz Neriman Hanım? Kızcağız giyiyordu o papuçları.
Giymesin hediye. Bunlar da tehlikeli. Maazallah kendini falan boğar. Vallahi bunlardan her şey beklenir, her şey. Koy onları da.
Ev gibi.